Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda size Panasonic E Y yetmiş beş A iki model darbe torklu vidalamayı tanıtacağız. Darbe torklu vidalama diyoruz ama üründe sadece vidalama mı yapıyoruz? Hayır, üründe delme de yapabiliyorsunuz. Gün geçmesin ki teknoloji gelişmesin. Yine teknoloji gelişti, gelişmeye devam ediyor. Ee, darbe torklu ürünler e, kullanım sayısı arttıkça, siz kullanıcıların beğenisine sunuldukça e, bu ürünlere ait aksesuarlar da sürekli çıkıyor. Gördüğünüz gibi arka kısmı bit uç şeklinde, fakat ön tarafı metal ucu. Metal ve ahşap da delebilirsiniz. Ahşap uçları da mevcut, metal uçları da mevcut. Elimdeki bir metal ucu. Arkası bit uç şeklinde, bit uç kısmına takıp e, delik delebiliyorsunuz. Yani bu makineyi aldığım zaman ya ben sadece vida sıkarım düşüncesiyle hareket etmeyin. E, aynı zamanda bir matkap gibi e, delik de delebiliyorsunuz. Ürünümüz darbe torklu dediğim gibi, e, hatta ucuna ekstra adaptör takıp e, somun da sıkabilirsiniz. Yani bir somun sıkmaya da dönüştürebiliyorsunuz basit bir adaptörle. Ürünümüz on sekiz volt dört nokta iki amper gücünde, e, iki yüz beş Newton vuruş gücünde, yani içerisinde iki metal vardır çalışma prensibi. İki tane metal birbirine çarparak e, çalışırken gelen tak tak diye sesi oluşturur. Bu vuruş e, gücüne de Newton diyoruz. E, genelde skalasındaki makineler diğer markalara, işte D ile başlayan, A ile başlayan e, gibi markalara, M ile başlayan markalara bakın, tamamında birçoğunda bu boyuttaki bir üründe, on santimlik bir üründe Newton maksimum yüz elli Newton'dur. Fakat Panasonic'te tam iki yüz beş Newton. Bu da yüksek elektronik pil ve motor teknolojisiyle alakalı bir durum. Panasonic bunu yakalamış durumda. Ee, ürünümüzde ilk olarak ürünümüz standart Panasonic'te standart L E D aç kapa tuşu mevcut. Bütün ürünlerimizde mevcut. Ee, L E D'i istemediğiniz zaman kapatıyorsunuz. İstediğiniz zaman açıyorsunuz. Bu pil tasarrufuna sebep oluyor. Ee, aynı zamanda ürünümüzün şurada bir Newton çekişi, yani darbe e, tork düşürücü mevcut elektronik olarak. Bastığınız zaman makineyi yüz elli Newton'a düşürür. Tekrar bastığınız zaman elli Newton'a kadar düşürür. Tekrar bastığınızda üç ışık yanında iki yüz beş Newton gücünde delikleri delebilirsiniz veya vida atabilirsiniz. Bir ucumuzu taktık. Ee, iki milimlik bir saç. Ee, elimde bu vardı. Yoksa daha kalın sacları delerdim. Hatta birazdan e, üç milimlik parçayı da deleceğim. Ee, alt kısmında bayağı kalın bir on santimden biraz daha kalın bir takoz. İlk testimizi yapıyoruz. Bakalım darbe torklu vidalama delik delerken e, deliği nasıl başarıyla delecek.
Hiç bu kadar seri delik deldiğimi hatırlamıyorum. Neden? Çünkü makina tam iki bin beş yüz devir. iki bin beş yüz devir. Kullandığınız akülü vidalamaya bakar mısınız? Üzerinde yazan devir sayısı kaç? bin üç yüz, bin beş yüz, hadi bin altı yüz. Panasonic iki bin beş yüz devir. Makinenin şey vida delikleri ne kadar hızlı deldiğini kendi gözümüzle gördük. O kadar hoşuma gitti ki bir daha delmek istiyorum. Panasonic. Yüksek teknoloji. Evet, metalimizi K bire çevirdikten sonra e, standart vida testi yapacağım. Hatta şimdi bu metal için biraz yumuşak bir metal diyebilirsiniz. Ben sıcağı sıcağına şurada bir test daha yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi bu iki milimlik profil. Daha önce herhangi bir delik yok. Yani var ama delik olmayan yerden deliyorum tabii. iki milim, iki milim de aşağısı dört milim. dört milimlik deliği çok rahat şekilde deldik. Tabii burada aksesuar kalitesi önemli. Makinenin kalitesi kadar aksesuarınız da kaliteli olmalı. sekizlik lokma başlı vidalarımızı da atalım. Daha önce delikler mevcut. Şuradan delik olmayan yerlerden sıkmak istiyorum. iki bin beş yüz devir olduğu için vidaları ve delikleri çok hızlı ve seri şekilde atıyor, fark ettiniz. Yani kamerada hızlandırma efekti yok, bilginiz olsun. Tabii bu altta metal olduğu için sıkıntı yaratacaktır.
Hemen yıldız vida da atmak istiyorum. Gördüğünüz gibi burada Newton devreye girdiği için Newton'da darbe torku da, yani her makine her ne kadar hızlı devir olsa da hızlı devirle birlikte Newton ve pil amperi de çok önemli. Yani makineye bakayım, A iki bin beş yüz devir, tamam bu Panasonic'le yarışır, öyle bir şey yok. Burada pil de devreye giriyor. Bildiğiniz gibi Panasonic zaten e, çok büyük bir pil üreticisi. Pil teknolojisinde üzerine yok gibi. Evet, şuradan bir vida daha atmak istiyorum. Panasonic E Y yetmiş beş A iki model ürünümüzün bazı testlerini gerçekleştirdik. Ürün tamamen profesyonel kullanıcılara hitap eden bir ürün. Siz profesyonelleri yarı yolda bırakmayacak bir ürün. Ee, ürünümüz ambalajından iki tane akü, plastik çantası ve makinesiyle birlikte geliyor. Bildiğiniz gibi Panasonic dünyaca ünlü bir markadır. Endüstriyel kullanıcıların beğenisine sunulmuştur. Ee, siz değerli kullanıcılar ürünün detaylıları, detaylı bilgilerini e, bize ulaşarak alabilirsiniz. E, memnuniyetinizin sınırsız olacağını biliyoruz. Çünkü uzun yıllardır Panasonic'le birlikte çalışıyoruz. Makineler iki yıl boyunca garanti dahilinde, kırılma, düşme gibi problemler olmadığı sürece her türlü servis desteğini de birçok yerdeki yetkili servisinden alabilirsiniz. Veya merkezimize ürünü göndererek aynı desteği alabilirsiniz. Kaldı ki iki yıl değil beş yılda geçse makineyi geri servisimize göndermeyeceksiniz. Çünkü geri dönüş anlamında minimum seviyededir Panasonic ürünleri. Ürünün detaylı bilgilerini bize ulaşarak alabilirsiniz. İyi günlerde kullanmanızı dileriz.